Tekbirle hazır bulunan İmam Efendi'ye uyaraktan.
Tedavi gördüğü Ankara Şehir Hastanesi'nde koronavirüse bağlı organ yetmezliğinden hayatını kaybeden AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili İmran Kılıç, memleketi Kahramanmaraş'ta son yolculuğuna uğurlandı. Milletvekili Kılıç'ın cenazesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki törenin ardından uçakla Kahramanmaraş'a getirildi. Havaalanında karşılanan Kılıç'ın cenazesi burada törenin yapılacağı Abdülhamit Han Camii'ye getirildi. İl Müftüsü Mustafa Tekin tarafından helalliğin istenmesinin ardından cenaze namazı kılındı. Cenaze töreni Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal, Milletvekilleri, Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'le ilçe belediye başkanları katıldı. Abdülhamit Han Camii'deki törenin ardından İmran Kılıç'ın cenazesi on iki Şubat ilçesine bağlı Cüceli Mahallesi mezarlığında toprağa verildi.